Merhaba arkadaşlar, Mobil Gamer'dan hepinize merhaba. Ace of Arenas oynuyoruz. Neydi? Tracer diye bir hero deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada oyuna yeni başladım. Siz sıkılmayın diye güncel falan vardı, onları hallettim. Bir de oyuna gireyim. Oyun işi uzun sürüyor. Ekran bu. Şimdi maç bulması filan. Bir 15 dakikalık bir video çekeceğim. Böyle hep tekli atacağım. 3'e 3 VS'ler genellikle o bir bayağı sürüyor. 5'e 5'ler en çok süreni, şarjım doldu. Yeter. Hadi girek ya. O da Tracer almış. Ama kesin şeydir ha. Noob'dur.
Welcome to Ace of Arenas.
Ne çıktı? Vay Allah. Allah.
Battle begins in 10 seconds.
Nasıl bir noob? AP Hero'suna ayakkabı çıkıyor ilk başta. Ya neyimin noob'u? Abi ilk başta o skin mi?
I need more power.
Nasıl bir noob'dur? Dedi. Altı da giriyor. Bir baktım önüme bir noob çıktı. Aman tanrım dedi. Bunun avantajı çok büyük. First blood.
The odds are in my power.
Şimdi çıkacağım arkadaşlar. Bu üç tane olmadan bu hero hiç. İlk bunu neydi benim bittiğim tam buydu. Sonra da bunu bitiyorum.
Let me do a trick for you. The odds were in my favor.
Yani abi benim eski bir hesabım vardı, ondan böyle güzel oynayabilirim arkadaşlar. Şimdi ayakkabı çıkacağım işte. Niye kar yağıyor? Niye lav değil?
I need more power. The odds were in my favor.
Love love.
Killing spree.
Ya noob'lar yüzünden oyunu bırakasım geliyor da.
I need more power.
İlk ayakkabı çıktı ona gıcık. O ne bitmiş? Hiçbir şey.
The odds were in my favor.
Dominating.
Ne vermiyor
I need more power.
3 dakikada 4 kill aldım be. Bir altı keserim ben bunu artık.
The odds were in my favor.
İkisini demek Son anda arkadaşlar.
Unstoppable.
Bak bu itemi de çıktı.
I need more power.
Çok karışık çıkıyorum. İlk iki itemin şeyini tamamladım. Yukarıdan aşağı doğru gidiyor item pozisyonları. Dırı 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 dırı. Allahu Ekber. Patates oldu arkadaşlar.
The odds were in my favor.
Godlike.
Onun benden iyi olması lazım çünkü ürünleri dizili. Onu fark ettim. Çünkü normalde bu itemlerden onu patates çok çabuk kesmem lazım. Ürünler var çünkü.
Let me do a trick for you.
Ya sen bana versin. O nasıl bir ultidir?
The odds were in my favor.
Ya bir de kaçmayı hiç deneme. Nasıl bir nerenin nubusun abi?
Legendary.
Let me do a trick for you.
Ben bitiririm ki. Şunu da içer bitiririm. LG John için. Bitirdim yani böyle yani. Oynayacaksan böyle oynayacaksın arkadaş. Arkadaş. Bitirmeyi oynayacağım. Ağzını burnunu kırarım o. Tamam olur. Allah. 53 dakika sürmüş, 7 kilo almışım. Video 5 dakika sürdü, 7 kilo almışım. O kadar proyum ya. Yani ben kendimi anlatamıyorum. Övmek gibi olmasın, tam bir tırıyım. Hani 2 2 vs. Ah, 2 2 vs. Bir 10 dakika sürer bu da. Hadi be. Bir maç bulacaksın ya. Çok mu şey? Zaten sinirlerim bozuk. <laughs> Şu güncel geldi de artık fıtık geçirdim. Hesap da gitti. Güncel bu oyunda bazı güncellerde hesaplar gidiyor. Çoğu hesap gidiyor. Benim hesaplardan teki gitmiş. Expert. Çok güçlü bir hesap. Yani ben orada sinirleneyim mi sinirlenmeyeyim mi arkadaşlar? Hadi be. Bir şey istedik. Hangi adamlardan dünyayı istedik. Vay anasını. Bir el istedik be.
Arkadaşlar en iyisi ben bu videoyu burada bitireyim. Sonra başlayacağım. Herkese görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.